Birisi saklanıyor sanki, ben görmüyorum.
Neyi çekiyor? Neyi çekiyor? Merhaba. Merhaba.
Tanıştırayım.
Merhaba. Merhaba Cebrail.
Cebrail Hoca, Ali Şahin, emekli öğretmen, edebiyatçı.
Merhaba.
Cebrail hangi kaçıncı melek oluyor?
Bu birinci.
Bu
Geç kaldık dedi ya.
arkadan doğru çekmeyelim yüzünüzü ya. Yüzünüzü görelim ya.
Şöyle mi yürüyeceğiz ya? <laughs> Geri geriye, geri vitese takıp mı yürüyeceğiz?
Geri vitesine gidemiyoruz ya.
Böyle belgesel çekiyor görenlere.
He.
<laughs> Resmen.
Etmiyorum.
66'ymış. Kafadaki numaraya baktım şimdi, o bulur yani.
Olsun, bulurum artık. 60 bulan 66'yı
<laughs> Çalışmaya başladı gelir gelmez.
Ne yapıyor?
Ayhan Baba gözünü severim senin ha. <laughs>
Bir dakika, Ergenekon tepsisi değil değil mi? Ne olur ne olmaz.
Abi çekim yapsın sonra soracağız.
Valla çekim yapıyorum ama ışık tersten geliyor.
Cebrail kardeşim nasılsın?
Ne kadar alır bilmem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yalnız
Seçimlerden bu yana. İyi değil mi?
İlk defa.
Bir şöyle kaysınız.
Demek iyi insanmışım değil mi?
Şimdi söylüyordum. Ali abi geçen hafta.
Aldın mı bundan?
Aldım çoktan.
Ben fazla aldım, isteyen varsa.
Oğuz gelmeyecek bugün.
Biliyorum, Ödemiş'e.
Ödemiş'e gidecekler onlar. Kütüphane açacaklarmış galiba.
Şimdi Ödemiş'e gitsin o bugün gelsin, ben onun burnundan getireyim gece.
Oraya yakınsın o ben
<laughs> Çalıştırayım yarın.
Bana bir söz verdi, yerine
giderdim mesela.
Yok, oradan gelirken gelirken şey
getirmemiş.
Oo tamam.
yapayım.
Benim fabrika bile yakın oraya da ben
Şimdi onu da yazalım yanına.
Ben verilen sözlerine çok bağlıyım, biliyor musun?
şey dedim de uğramadım yani.
Benim tutanak nerede? Ahmet abinin sözü yerine gelmemiş. 2. Ben işte hayranım da çok büyük yazar, dünyanın en büyük yazarı, elini öpmem, ayağını öpmem lazım falan bir sürü şey söylüyor kendince. Adam Aziz Nesin tamam diyor ya, tamam otursun şuraya bir yere. Adam 10 gün kalıyor burada. 10 gün sonra bazı şeyler de öğreniyor Türkçe. Eyvallah Aziz diye enseye tokat. <laughs> Aziz Nesin diyor ki ya bu ne ya, bu ne laubalilik, bu herif ne oldu bu herif yani 10 gün önce elimiz ayağımıza kapanan adam bu şimdi ense tokat falan, bu nasıl laubalilik ya? Şunu da sorun bakalım diyor, soruyorlar, adam anlatıyor. Ben Aziz Nesin'i çok büyük yazar sanırdım buraya gelindiğimde, bugünlere kadar. Dünyanın en büyük yazarı sanırdım, onun için ayağına kapanmıştım ama 10 günde gördüm ki ülkede zaten her şey ortada. Adam gördüğünü yazıyormuş, adamda bir şey yokmuş.
Malzeme bolmuş ülkede.
Şiirlerimi falan İzmir'den gönderiyorum. Aziz Nesin tanımıyor beni yani. Akbaba'dan yayınlanıyor. İşte biz ilk yayınlananlardan falan. Merak ediyormuş kim bu Mukadder Uzaktan kim? Ben nerede olursam bana telefon edin, evimden kalkacağım, geleceğim, tanışmaya geleceğim falan diye. Şimdi ben bunu anlatıyorum bir etkinlikte. Bir hanım var, önde oturan bir hanım. Dedi ki, kim bilir dedi, ne hülyalar kurmuştur dedi Aziz Nesin. Yani benim Mukadder ismimden hanım olarak sanıyor. <laughs> O güzel bir espri yapmıştı o hanım. Neyse tanıştık, şeyde oturuyormuş o zaman. Kadıköy'de oturuyormuş. Vapur atladı geldi falan, tanıştık işte, tanışmamız öyle oldu yani.
Şimdi sadece size değil tabii. Şimdi sözü hemen Fergun'a vereceğiz buradan.
Yani beni kadın
Berin abiyi, Şükran abi de.
3. sınıftayım galiba. Türkiye Yazıları diye bir dergi çıkıyor. Orada şiirler yayınlamaya çabalıyorum daha öyle. Ankara'ya yolum düştü. Oraya gittim. Dergiyi buldum. İçeriye girdim. İşte Ahmet Telbe oturuyor. Fotoğraflarından tanıyorum. Ali Cengizhan, işte Adnan Azar falan var. Girdim. Kimsiniz dedi. Fergun Özel dedi. Üçü birden ayağa kalktı. Yapma ya, sen erkek miydin dedi.
Sen kız değil mi?
Aynı şekilde ben Sunay Akın'dan dinledim. Onu da bayan sanıyorlar.
Abi o da
Sunay Hanım diye mektuplar geliyormuş Sunay Akın'a. O da her
Sunay.
O da yanıt veriyor herhalde.
O zekayı nasıl açtığı böylece kanıtlanmış. Ve öğretmen çocuğu tahtaya kaldırıyor. Bunu Görmüşsünüzdür.
Balık yiyeyim diye.
Türkiye'nin konumunu anlat. Fiziki konumunu olabiliyor. Üç tarafı deniz Baykallarla çevrili bir kara parçası böyle.
Ben de bu kadar espriden sonra biraz espri olmayan şeyler söyleyeyim.
Evet. Ben şimdi
<laughs> Olur peki. Bu kadar abi.
toplantımızda aramıza katılan sevgili kardeşimiz Yalçın Benlican kardeşimizin böyle güzel güftelerinden, şiirlerinden mısraları bekliyoruz.
Abi dinleyen tabii.
Ben önce bir taşla alalım. Sonra kendimize yürüdük. Kopyalandık başka resimlere. Kundaklanan coğrafyada kimse dönüp bakmadı yıkılan köprülere. Üstümüze çığ düştü yaz gününde. Beyaz karanlığa gömüldük. Sildiğimiz güneşi bir daha bulamadık. Sonra demir kapılar kapandı, ayrılığa tutuklandık.
Aynanın değişmez kanunudur, yüzüne bakmayanı unutur. Atlaslara çizmemişler, aşkların da kıyısı varmış. Buz mavisi rüyaların yenilmez armadası kağıttan kayıklarmış. Kimi oyunlar alkışlarla başlar, ıslıklarla son bulur. Sonra birden sustu bütün kuşlar ve geri sayım başladı. Yelkovanı vurmasaydım akrep çıldıracak.
Özcan Tekgül'ü anlatıyorum. Özcan Tekgül dansözdü. Eskiler bilirler, belki yeniler bilmezler Özcan Tekgül'ü ama.
Biliriz biliriz.
Ben hatırlamıyorum.
Şimdi Özcan Tekgül oynamaya başlıyor. Yavaş yavaş, yavaş yavaş soyunuyor. Her şeyi tülü mülü atıyor falan. Konu bu. Müzik, zil tül, kıvrıl bükül, dümteke dümtek Özcan Tekgül, parfüm zültül, dilleri bülbül, dümteke dümtek Özcan Tekgül, boncuk ziltül, göbeği keşkül, dümteke dümtek Özcan Tekgül, klarnet ziltül, göğüsler sümbül, dümteke dümtek Özcan Tekgül, darbuka ziltül, kalmadı tülmül, dümteke dümtek Özcan Tekgül. Yıl 9 Haziran 1974 Akbaba'da çıktı bu, Akbaba'nın 20 yıl içerisinde.
Onun bestesini yapmışsınız zaten.
Bu şekilde bir taşlamaydı bu. Bunu Musiki ve hatırlarsın Yalçın Bey, bunu Musiki ve Nota dergisinde de yayınladı bunu.
Bestelemişsiniz zaten.
Rahmetli Avni Anıl Bey yani.
Vallahi.
One minute.
Ağız dalaşı var bu yıl Davos'ta. Susmayız bizler de koyarız posta. Moderatör denen bu adam hasta. Omzuma dokunma olurum ifrit. One minute, one minute al ananı git. Maşallah sesiniz ne kadar yüksek. Kadını, erkeği, çocuğu tek tek. Sizler yok etmeyi bilirsiniz pek. Hiç kimse vuramaz ağzıma kilit. One minute, one minute suçunuz sabit. İsrail haddini aşıp gitmiştir. Gazze'yi füzeler harap etmiştir. Bizim için Davos artık bitmiştir. İtmeyi bırak da lafımı işit. One minute, one minute sen git onu it.
Sen git.
Her zaman olmuşuz Arap'tan yana. Arap ucuz petrol verdi mi sana? Amerika çuval giydirse bana. Sesimiz hiç çıkmaz işte o vakit. One minute, one minute bu kadar basit.
Çok güzel. Çok güzel. Evet Ali arkadaşımız, sizin sesinizi duyalım mı? Buyurunuz efendim.
Başka Ali yok değil mi?
O sorun değil olsun.
Var var.
Daha konuşmamış arkadaşlar var. Fergun kardeşim konuşacak ama Fergun işin esprili ve mizahi tarafını biraz ağır tarafa doğru çekecek. Yine kuyulara taşlar atacak. Önce sizi dinliyorum.
Hep de taşçılara tarafı.
Emekli Edebiyat Öğretmeniyim.
Kastamonu'nun Çorum mezunuyum. Ayhan'la o şekilde tanıştık. 2 yıldır da burada dadılık yapıyoruz. Hanımla beraber toruna bakıyoruz. İzmir'de o şekilde tanıştık. Tabii çok güzel bir ortam oldu. İşte 40 yıldır hep böyle basından izlediğimiz kültür, edebiyat, sanat çalışmalarını <clears throat> biraz daha yakından görme imkanına kavuştuk. Ayhan da bu toplantıları bana 2 yıldır hep söyler, gidelim, gidelim, gidelim diye. İşte kısmet bugüneymiş. Neler kaçırdığımı biraz daha anladık. Ne diyeyim? Yani bu tür kültürel etkinlikleri seven işte bir emek edebiyat öğretmeni. İnternette bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Boş zamanlarımı işte hem o şekilde değerlendiriyorum. Hem bir takım paylaşımlarla.
Bloglarınız var değil mi? Ali Şahin blogları.
Evet. Onları Alşah blokları diye bir şekilde topladım. Hoşuma giden yazıları paylaşma şeklinde okur yazmaz bir arkadaşınızım.
O güzel ama
Güzel güzel. Yazar okumazların bol olduğu memlekette
Yani hep sorarlar işte şiir yazıyor musun, şunu yazıyor musun, bunu yazıyor musun, şairlik
O bu daha güzel yani.
Bunu yazar değil.
var mı? Bir Ali Şahin var, şairlik var.
Okur da yazar olmasın.
Valla ben şair değil, şair sempatizanıyım diye açıklıyorum. Yani bu tür ortamların iyi bir izleyicisi olmaya çalışıyorum. 40 yıldır kaybettiklerimi tamamlarcasına işte kazaya kalan kültür sanat etkinliklerini izleme.
Taşlama. Taş seninki gibi değil abi. Öyle kafaları kırmıyorum da. Birazcık taşlama yöntemi diyelim.
Gözünü mü çıkarıyorsun abi?
Ben şöyle birazdan bakarak.
Ben bir önerim var. Bir dahaki toplantıya kafamıza binlerle gelelim.
Işık ters geliyor da.
Sağdan soldan taşlar.
Işık ters geliyor.
Şuradaki amca var ya, her kimse savurur düşlerini zaman olur. Atar onları denize bazen. Şaka yapmayı da sever, gözleri gözlerken. Ne olabilir sizce şaka değilse dünyanın varoluşu zaten. Nisan'ın biri dündü, dün. Tavana vurmuş ülkemin başı söz arasında. Çanaklar konmuş önüne rakamlar salatasında. Değer bulacakmış emeğin gerçeği paranın sıfırlarında. Reklamlar arasında sen ağzını bozma sakın. Buluşmalar gülüşecekmiş artık çiçek dallarında. Çöp bidonları geçimine takılma sakın. İşsiz kalacakmış en çok 3-5 gencim. Onlar da darılsın biraz burçlarının yayına, kovasına. Bir numaraymış ülkem bekleme salonlarında. Her gün ışıldayacakmış bundan böyle hanımların gözleri. Açmayan düşlerin rengiyle solmayacakmış sevgiler. Olmayacakmış erkekler avare kaldırım adımları.
Acısız tutacakmış eller sıkıca birbirini. Hangi dilden olursa olsun öyküler, hangi yürekten koparsa kopsun şiirler, barışı solacakmış beyazlar, sarılar, siyahlar. Toprağın dibindeymiş artık silahtan gömüler. Eh be Ali amca, yüreğini anlarız anlamasına da bir geçiremezsin sözünü gözlerinin dalgasına. Karışıp gittiğin takvim yapraklarına bak yine. Şaşırıp kaldı düşlerin Nisan'ın ikisinde. Kırılmaz umutların biliriz, direncin gitmez de Nisan'ın biri dündü be Ali amca, dündü. Dündü yaşamın şakası dillerde. Teşekkür ederim.
Başka türlü bir şey benim istediğim.
Benim istediğim.
Ne ağaca benzer ne buluta. Burası gibi değil gideceğim memleket. Denizi ayrı deniz, havası ayrı hava. Nerede gördüklerim, nerede o beklediğim kız? Rengi başka, tadı başka. Buradan girip başka bir şeyler söyleyeceğim ben. Şimdi seçimler oldu bitti falan. Arkasından da zavallı Muhsin Yazıcıoğlu, sevgili Muhsin Yazıcıoğlu.
Tur geçilmiş. 4 liseden sahnedeki oturuma göre en solda Türk Koleji, hemen yanında Balçova Anadolu Lisesi, hemen yanında jüri masası, jüri masasının en solunda bize göre Balçova Anadolu Lisesi'nin hemen yanında da Balçova Anadolu Lisesi Edebiyat Öğretmeni jüri üyesi olarak oturuyor. Jüride 6 öğretmen var. Bu tarafta, sağ tarafta Konak Anadolu Lisesi ve
Salon tabii çekile çekile boşaldı. Ya biraz yorgunluktan, biraz da dinleme adabından yoksunluktan.
Kalan sahalar bizim dedi.
Şöyle bir baktım, bayağı şair arkadaş eksilmiş orada yani. Falan. Kürsüye çıktım, şunu söyledim. Salonda dedim şiir için salt çoğunluğumuz vardır. Artık kim anlatsa anlatır. Neyse geçelim, bugün çok yorulduk. Konular gerçekten yorucu. Gerekli şiir kontenjanı da kullandık galiba Nüket Hanım'ın haricinde. Ben size fıkra anlatmak istiyorum. Türkiye'de her şey şimdilerde biraz şans faktörüne bağlandı. Ta 12 Eylül'den beri, ANAP döneminden beri. Hemen her şeyin her gün çekilişi var. Her şey şansa var. Şansın varsa yaşıyorsun, yoksa yaşamıyorsun falan. Show TV'de yayınlanan program var biliyorsun. Var mısın yok musun? İşte kutular açıyorlar, ahmakça kapıyorlar, hissetmeye çalışıyorlar. Onun üzerine bir yazı yazdım ben bu dergide. Yani bilgiyle uzaktan yakına alışveriş olmayan bir yarışma.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bilgi diye bir kavram yok yarışmalarda artık yani.
Acun Bey, Acun Bey.
Evet, gülünç olan.
Herkes nasıl seviyorlar Acun Bey.
Ondan sonra. Ha bir de bazı şeyleri çok pis kullanıyorlar. Neymiş? Adamın işte çok sakatlığı var, yardım. Oturtuyorlar. Sonuçta sıfır çıkmışsa şansına küsecek o. Yani öyle bir şey.
Şimdi oradan giderek bir fıkra aklıma geldi benim. O yazıyı da fıkrayla bağladım. Bir iş adamı arkadaşlarının önerisi üzerine ilk defa yurt dışına çıkacak. Monte Carlo'ya gitmeye karar verir. Ama arkadaşları ikaz ederler. Bak derler, biz oraya gittik ama hani Monte Carlo çok güzel, her şey de güzel. Aman canım ne olursa olsun şu kumara yakalanma. Siz demiş beni ne sanıyorsunuz ya, ben gideceğim, gezeceğim, döneceğim aslanlar gibi falan. Gidiş o gidiş, gidiyor Monte Carlo'ya, geziyor, tozuyor derken kumara yakalanmak ne mümkün? Kumarın merkezi. Bizimki ruletin başında.
7 numara.
1-2 basıyor basıyor paraları.
Para geliyor.
Dönüyor kaybediyor, dönüyor kaybediyor. Her şeyini kaybediyor. Ondan sonra eşe dosta yüz olmayacak artık. Borç dert içinde ne yapsa lazım. Gidiyor Monte Carlo falezlerin başında, deniz kıyısında kendini denize atıp intihar edecek yani. Tek kurtuluş yolu o. Fıkranın gelişi o, deniz kıyısına geliyor. Tam kendini sulara doğru atacak, karanlık sulara doğru. Bir ses gürlüyor gayipten. Dur diyor. Sağa sola bakıyor, hiçbir şey göremiyor. Aynı ses devam. Dur diyor, ceplerini bir daha yokla. O sesin etkisi iç dış bütün ceplerini yokluyor, bir 5 frank buluyor. Kaç para buldun diyor. O sese 5 frank diyor. Git diyor onu falanca numaraya yatır. <laughs> Ondan sonra seninki de bu trans halinde gidiyor numaraya yatırıyor. Bir dönüyor kazanıyor. O ses sürekli istekli ama içinden. Bir daha yatır. Aynı numaraya yatırıyor yine. Bir daha yatır. Aynı. Öyle bir nokta geliyor artık. Kaybettiğini kazandığı gibi iki misli ekliyor daha kazanç hanesine.
İyi, tabii kapar. Kalkmıyor mu?
Artık ben de çekilip gideyim şu parsayı toplayayım falan. O ses yine geliyor. Dur diyor. Aynı numaraya bir daha dene. Falan. Artık sesin etkisinde.
Bir de.
Bir daha deniyor.
Hepsi gitti.
Ha hepsini yatır diyor. Hepsini yatırıyor. Bir dönüyor. Bu sefer post eskisinden daha beter.
5 frank da kaldı.
5 lira. 5 lira.
Adamın nutku tutuluyor ama. Ama o ses devam. Tüh be. Bak bunda böyle bir ilan.
Şiir gibi.
2 Nisan.
Ne güzel bir çiçek şiir gibidir. Şiir ölçü gibi.
2 Nisan Sabahattin Ali'nin
Gülüşünü ölçmeye şiir yok. Ne yapsam bulamıyorum dizeleri. Gönderme Ağustos'a yanarım. Sen Nisan yağmurunla ısıt beni. Hepinize sevgiler.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun. 17 Mayıs'ta görüşmek üzere. Bir ay sonra aşağı yukarı. Daha önce de öteki programlar var zaten.
Şiir okumak, bir de şiir şarkı izin verirseniz.
Oo ne güzel.
Renkli. Belirsiz akşamlar, tanımlanmamış kırmızı tonu. Sesin hangi ülkeden? Temiz mavi gökyüzünü. Şaka üstüne şaka, gözlerin sıcak beyaz bakışı. Anılar dopdolu bahar yeşili günlerimizden. Yağmur sonrası güneş, olduk yedi renk.
Güzel.
Efendim şarkı var mı?
Var.
Var var.
İyi hadi.
Onun için de alkışlamadık zaten.
<laughs> Şimdi bir anekdot. Hümeyra bestesi, Hümeyra'ya ait Aşık Veysel'in bir parçasını Hümeyra bestelemiş, onu seslendireceğim ama bir anekdot var. 1968'lerde Hümeyra Melodi Plak'ta grafik sanatçısı olarak çalışıyor. Şu son yıllarda tiyatro sanatçısı olarak izlediğimiz kişi. Aslında gerçekte müzisyendir o. Grafik sanatçısı olarak çalıyor. Kendi kendine işte gitarı var, besteliyor, sözler yazıyor ya da var olan şiirlerden besteler yapıyor.
Sonra güzellik kraliçesi oldu. Fikret Hakan'la evlendi.
Evet. Bir gün bütün gün çalışmışlar artık mesai bitmiş, herkes gidiyor. Hümeyra yalnız kalıyor ve bir şeyler tıngırdatmaya karar veriyor. Çalıyor. O sırada bir başkası, yetkililerden biri de geç kalmış, henüz çıkmamış ve dinliyor bunu. Bunu kim çalıyor? İşte utana sıkıla ben yaptım falan diyor. O zaman dedi yarın hemen plak yapmak için çalışmalara başlayalım. Çok heyecanlanıyor tabii Hümeyra fakat pek ciddiye almıyor ve bunu yöneticilerin, şirket yetkililerinin çalışanların moralini yükseltmek için bir iltifat olarak algılıyor. Ertesi gün gidiyor ki gerçekten yetkili birini göndermiş. Hadi Hümeyra abla, sizin bir parçanız varmış, onu çalışacağız, plak yapacağız. Böylece bu çıkıyor. Bu Aşık Veysel'in güzelliğini on para etmez. Çoğu kimse bilir, aynı yaşta olanlar. Aşık Veysel bunu kendisi sazıyla çalıp söylüyor ama Hümeyra bunu kendine göre bestelemiş. Bir özelliği var. O zaman Anadolu pop türü müzik çok gözde 1968'lerde. Bu parçanın özelliği o zaman daha çok türküler modernize ediliyor. Pop tarzında söyleniyor. Bu bir Anadolu pop türünde ilk beste sayılıyor. O şekilde müzik tarihine geçmiş. İlk kez bir parça bir halk müziğinden ve ozandan bir parçayı kendisi bestelemiş. İlk beste olması özelliği var.
Bir ek yapayım oraya.
Efendim.
O şiirde güzelliğin on par etmez. A'yı düşürüyor orada.
Az kaldı.
Ha, geçiyor tabii tabii.
Sesi tuttursun diye on par
Öbürüyle.
Nerede buluşacağız?
etmez. Bu bendeki aşk olmaz.
10 para etmez.
Yakın kitap evinin orada.
A yok yani. 10 para etmez.
Ben yakın kitap evine yakınım. Yakın kitap evine yakınım ben. Oraya geleyim, orada buluşalım o zaman. Tamam, tamam, tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Evet, dinleyebilirim.
Güzelliğin o para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa. Eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa. Tarifi sığmaz kaleme, derdim dermandır yareme. İsmin yayılmaz aleme, aşıklarda meşk olmazsa. İsmin yayılmaz aleme, aşıklarda meşk olmazsa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka, başka olmazsa. Senden aldım bu feryadı, bu imiş dünyanın tadı. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmazsa. Anılmazdı Veysel adı, o sana aşık olmazsa. Güzel yüzün görülmezdi, bu aşk bende dirilmezdi. Düne kıymet verilmezdi, aşık ve maşuk olmasa. Düne kıymet verilmezdi, aşık ve maşuk olmasa. Kim okurdu, kim yazardı, bu düğümü kim çözerdi? Koyun kurt ile gezerdi. Fikir başka, başka olmasa.
Fikir başka başka olmasa. Evet.
Evet.
Yazdırdım. 35 yıl önce kendi el yazısında yazdırdım. 35 yıldır sakladığım şiirimi göstermek istiyorum. Ona ait el yazısı. Onun şiiri.
Çok iyi ya, evet. Bende de bir şiiri defterimde yazılı. Benim de aşağı yukarı 15 yıl, 15-20 yıl önce.
Evet. Bunu ismi lazım değil bir şair arkadaşa gösterdiğimde dedi ki yazısı kötüymüş.
Kime gösterdin?
İsmi lazım değil. Buyurun bakın.
Tam tersine şeyin Ahmet Arif'in yazısı aslında çok iyi.
Yani, değil mi?
Çok iyi, çok okunaklı bir yazısı.
<laughs>
Yani.
Bir de ben bir şey hatırlatmak istedim. 2 Nisan Sabahattin Ali'nin öldürülüşünün yıl dönümüydü. Onu da saygıyla analım bari.
Evet. Evet. Yalçın abiden bir şiir daha dinliyoruz arkadaşlar. Öyle yolluyoruz Yalçın abi.
Görmek
Şimdi ben Esentepe'de oturuyorum, Üçkuyular. Beş yol ağzıydı.
Bir arkadaşın
Bu Barış Manço'nun hep şikayetçi olduğu bahçıvan da benim kapımın oraya Dadanmıştı.
Oraya baktım, buraya baktım. Adı neydi, nasıl oldu?
Karşılıklı iki hemşeri karşılaşıyor. Hoparlörle satacakları satıyorlar. Bir de hal hatır soruyorlar. Mardin'i mesela. Memleketten ne haber var falan. Bizim üst katta bir hastamız var. Yaşlı bir amca. Adam rahatsız oluyor. Aşağıda bebek var falan. Çıktım, ikaz ettim. Dedim ki hoparlörü niye bu kadar açıyorsun yani? Gece vardiyasında olan var, hasta var, çocuk var, bilmem ne. Rahatsız oluyoruz falan. Ekmek parası dedi. Ekmek parası, ekmek parası. Dağ başı değil ki şehir burası dedim. İçeri girdim ve bahçıvan diye bir şey yazdım. Bunu Hüsnü abi çok sevmişti. Besteleyeyim falan diyordu. İnşallah hepsini hatırlarım. Kapımın önünden günde 1000 kere anıra anıra geçme bahçıvan. Sülaleni tek tek saydın ezbere, hoparlör son ses açma bahçıvan. Ekmek parasıysa ekmek parası. Dağ başı değil ki şehir burası. 5 dakika dalmıştım şunun şurası, uykumun içine sıçma bahçıvan.
Çok iyi.
Sonra en son dörtlüğünü okuyayım, diğerleri aklıma değil. Kötüye varacak bu işin sonu, kökünden halletmek gerek sorunu. Yanına varırsam o mikrofonu, anladın değil mi? Kaçma.
Yazın abi harikasın.
Sağ ol,
Bir vatandaşın biri var, böyle kravatlı falan bizim toplantılara gelirdi.
Gerçekten.
Çok keyifli, çok.
Ha, yani beğendim.
Neden başınızı öne
Yeni insanlarımız var şimdi, yeni gelenler var. Onlar da çok keyifli, beğeneceksiniz.
Beğendim yani o
eğdiniz?
Yılmazlar çok hoştu.
şeyi ve Ferdan'ın kitabı da gerçekten hoş etmiş yani.
Neden başınızı
Ondan da görünce söyleyeyim.
öne
Tamam. Hadi selamlar.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
eğdiniz?
Hadi görüşürüz.
Yarın geliyor İstanbul'da, gece biniyor.
Bu muydu?
Fuat Edip Aksın söz yazarı.
Hadi iyi.
Yıllardır bu şimdi soruyorum büküp boynumu, ah daha önce neredeydiniz?
Valla ses yok ya. Öldünüz mü? Şiir Fuat Edip Aksın.
Daha önceleri neredeydiniz?
Ali Hocam ben bir gün mandolini getireyim. Beraber bir
Kurul başkanıydı.
Evet.
Ama şimdi dostlarla söyleşiyoruz.
Bu filmler sonra CD oluyor mu?
En güzel.
Masada mı yoksa?
Olur.
İşte toplantılar falan olduğu zaman
Ama ben bunları internete koyacağım. Oradan
Ne yapacaksın?
sahneye
izleyebilirsin.
İnternette.
mikrofonu alıp söylüyorum.
İnternetten bizim sayfadan izleyebilirsin.
Öyle mi?
Ya
Dumansızlarda.
Yani kendimi öyle
Dumansızlar'da yarın akşam çıkar.
Vallahi ne güzel.
daha fazlasını gereksinim duymuyorum.
Teknolojinin biz çok gerisinde kaldık böyle şeyleri. Aman dikkat.